Herkese selamlar dostlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz 10 milyon dolarlık yatırım almış BP-FLAC projesi efendim. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce klasiğimiz. Kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız hem beni desteklemiş olursunuz hem de bu videonun daha çok insanın önüne çıkmasına vesile olmuş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Geçelim direkt videonun ana konusuna diyorum efendim. Şimdi dostlarım, neden bu projeye katılıyoruz? Şu an 68 bin takipçiyi geçik bir Twitter hesapları var. Ek olarak fonlama turunda da dostlarım fundraising fonlamasında burada yatırımcılar arasında Nvidia görüyoruz, Alexa Fon'da görüyoruz ve toplam yatırım şu an 10 milyon dolarlık seed roundunda almış bir proje diyelim. Proje kendisi ve aşağı doğru kendi sitelerinde en aşağı indirdiğimizde partner olarak bulundukları şirketlerde Nvidia, Amazon, Izumi, yani birçok önde gelen şirketler bulunuyor ve şu an testnet aşamasında bunun testnetine katılabiliyoruz. Tamamen kazançlı, tamamen kazanacağız dediğimiz bir proje değil. Lakin testnetine katılıyoruz. İlla ki ileride bizi görürler düşüncesiyle bu yola çıktık. Biz de bugün bu projeye katılım sağlayacağız. Peki bize gerekenler neler? Bunlarla başlayalım. Dostlarım, bu videoda kullanacağımız bütün içeriklerinin linki açıklama kısmında. Ek olarak herhangi bir para ödemeyeceğiz. Tamamen ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Burada bize bir cüzdan lazım olacak. Cüzdanımız MetaMask olacak efendim. MetaMask cüzdanını kullanacağız. Eğer bir cüzdanınız yoksa YouTube'a MetaMask nedir, nasıl kullanılır diyerek MetaMask'ı öğrenebilir, cüzdanınızı kurabilirsiniz. Eğer cüzdanımızı kurduysak birkaç yapacağımız işlem var. Şimdi dostlarım, Wod projesine giriş yapacağız. Lakin buranın kendi bir ağı var. Bu ağı cüzdanımıza eklememiz lazım. Peki nasıl ekliyoruz? Hemen geldik. MetaMask'ımıza tıkladık. Buradan dostlarım ağ ekle bölümüne tıklıyoruz. Bembeyaz bir sayfa açıldı. Burada dostlarım manuel olarak bir ağ ekle butonuna tıklıyoruz. Şimdi dostlarım buradaki bütün bilgileri ben açıklama kısmına bırakacağım. İlk önce yani açıklama kısmını genişletin. Genişlete tıklayın. Ondan sonra benimle birlikte kopyala yapıştır yapın. Ağ adımız Wod Forgenet olacak. Hemen şöyle diğer kodlarımızı kopyalayalım. Linkimizi bıraktık. Zincir kimliğimizi yapıştıralım. Bundan sonra dostlarım PB sembol olarak Wod koyuyoruz. Blockchain gezgin adresine de dostlarım şöyle adresimizi bıraktık. Burada HTTPS ön eki gereklidir diyor. Siz muhtemelen aşağıdan linki kopyalarken dostlarım normal olarak gelmiş olacak. Kaydet diyoruz. Ağımızı cüzdanımıza ekleyelim ve Wod Forgenet ağına geçin diyor. Ağımıza geçelim. Ağımıza geçişi tamamladık. Bundan sonra bu ağda bizim tokenlara ihtiyacımız var. Bu tokenlarımızı talep edelim. Dostlarım, buraya linkini bırakmış olacağım. Açıklamadan gitmek isterseniz direkt tıklayın. Yoksa wood.ai diyerek linklerine ulaşabilirsiniz. Şöyle geldiğinizde sizin önünüze faucet çıkabilir. Direkt faucet'i kullanabilirsiniz. İlk önce buradan Connect Wallet diyelim. MetaMask'ımızı bağlayalım. Bundan sonra dostlarım bize Twitter bağlama ve Discord bağlamamızı isteyecek. Haberiniz olsun.
Bağla diyorum. Cüzdan bağlantılarımızı sağladık. Twitter ve Discord'larımızı bağlayalım. Genel olarak zaten dostlarım her airdrop'a katıldığımız projede bunlar isteniyor. Tıkladık. Bir de Discord'umuzu bağlayalım. Dostlarım Discord'u bağladıktan sonra bizim kendi gruplarına katılmamızı istiyor. Kendi gruplarına katılıverelim. Tamamdır dostlarım, Discord gruplarına katıldım. Küçük bir ön bilgi vereyim dostlarım. Eğer buradan mesela buraya geldiniz, sizin bağlamanıza izin vermedi ya da sayfa açılmadı. Şöyle geliyorsunuz. Ana sayfalarındaki butona tıkladınız. En aşağı çekin dostlarım. Burada Discord butonunu görüyorsunuz. Discord gruplarına giriş yapabilir. Ondan sonra doğrulamanızı halledebilirsiniz. Geri Faucet yerine gelelim. Tıklayalım. Geri connect atalım. Tamamdır dostlarım. Onayladı. Haydi claim edelim. Claim dedim. Dostlarım bu arada değilleri main olarak görüyorsunuz. 5000 kişilik 5000 cüzdanlık yer var. Yani önceden yerinizi alın. Eğerli programındayız. İşimize gelir. Burada görüyorsunuz 24 saatte bir alabiliyoruz. Lakin 5000 kişilik sınır gerçekten az bir sınır. Lakin hani önceden yapanlar, biz yerimizi alalım diyenler için gerçekten bir ön aşama olarak güzel. Çünkü çok az kişiye yer verilecek. Ödül pastası 5000 kişiye dağıtılacak gibi düşünebilirsiniz. O da bizim hoşumuza gider. Ödül olması, fazla ödül olması hoşumuza gider dediğim gibi. Şimdi claim'imizi aldık. Cüzdan kontrolünü sağlayalım. Cüzdanımıza coin'imiz gelmiş dostlarım. Bundan sonra geliyoruz. Yapacağımız bazı işlemler var. Burada bunun da linkini bırakıyorum. Burası bir swap platformu. WOD'un kendi swap platformu dostlarım. Sistemi deneyeceğiz. Connect dedik. MetaMask dedik. Bağlantımızı sağlayalım. Sonraki diyorum. Sonraki diyorum. Geldim. Burada görüyorsunuz dostlarım, hemen cüzdanıma göre zaten verdiği az olduğu için dostlarım çok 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 küçük miktarlarda yapacağız bu işlemleri. Mesela ben 4 sıfırlı koydum. Burada şeyimiz vardı. USDT yapmak istiyorum. Şöyle 5 diyelim. Bakalım, evet. Burada swap diyorum. Swap'imizi yapalım. Çok küçük işlem ücretleri alıyor zaten. Lakin bizim için önemli. Swap'imizi yapalım. Swap'imizi yaptıktan sonra dostlarım bir de pool'a likidite ekleyelim. Şuradan geldik dostlarım. Add versiyon 2. Buraya tıkladım. USDT'mi seçtim. Buradaki balansımla şurayı maxladım. Bana ne kadar veriyor? Şu kadarlık bir balans veriyor. Approve USDT diyorum. Maksimumlayalım. Sonraki diyelim. Onayını verelim.
Buralar dostlarım biraz zaman alabilir, kısa sürebilir, uzun sürebilir. Bu tamamen ağın hızına bağlı. Bu yüzden yani zamana herhangi bir onay veremiyoruz. Kendisi onayladıktan sonra supply diyoruz. Claim supply diyoruz. Buna da bir fee ücreti ödeyeceğiz. Şimdi dostlarım şöyle gelelim. Burayı göstereyim. Bakın burada transaction'lar gittiği gibi zaten bizim elimizdeki token miktarı gerçekten çok ama çok az kalıyor. Yani 24 saatte bir gelip buradan işlemleri yapmanız sizin için faydalı olur. Ben bundan sonraki 24 saat işlemden sonra ne yapacağım? Buraya geldim. Miktarımı yazacağım yine 0.01. Buradan Wrapped WOD yapacağım. Sonra WOD Eon yapacağım. Yine bunlardan Pulse'a Supply ekleyeceğim dostlarım. Bunu yapmam lazım. Yani yapmam lazım dediğim ağı test etmek istiyorum. Ağın bir testnetçi olarak bütün her yerine bakmış olalım. Bütün her şeyini deneyimlemiş olalım. Bu bizi bir sıfır öne geçirecektir. İşlemlerimiz bitmedi. Yapacağımız birkaç işlem var. Şöyle bir F5 attım dostlarım. Burada likiditemi görebiliyorum. Bundan sonra yapacağımız işlem dostlarım bu adamların GALXE görevlerini yapmak olacak. GALXE linkini aşağı bırakmış olacağım. GALXE linki üzerinden sayfaya geleceksiniz. Bundan sonra görevleri bize yapmak kalıyor. Twitter, Discord geline gel, Woods rolü al diyor. Telegram'ımıza gel diyor. Sitemizi ziyaret et diyor. Mesela siteyi ziyaret edelim. Burada dostlarım direkt Continue to Access diyorum. Onay veriyorum ve siteye gittiğimi onaylamış oluyorum. Bundan sonra siteye gittikten sonra şöyle yaptığımız görevlerin yanına yenile butonuna tıklıyoruz ve görevleri bütün hepsinin yenilemesini yapıyoruz. Dostlarım ben bütün görevleri bitirdim. Genel olarak görevler kolaydı. Twitter takip, Discord vesaireydi. Bunları hallettim. Bunları yaptıktan sonra dostlarım bizi BSC ağına geçirmemizi istiyor. Claim'i etmek için. Burada claim'de küçük bir fee ödüyoruz. Haberiniz olsun. Burada claim'i at dedim. Şöyle bir F5 atalım. Bir daha F5 atacağız. Claim'i at diyorum. Daha demin cüzdanında para yok diyordu. Onu onayladık dostlarım. Onay verdik. Geliyorum. Sayfamın açılmasını bekliyorum. Onaylı butonum çıktı. Bunun o altını da halletmiş olduk dostlarım. Buradaki madalyamızı aldık. Aşağıdakine geçiyoruz. Buradaki rol bizim için çok önemli. Eğer bir airdrop olursa, eğer bir dağıtım yapacağız derlerse ilk önce early bird rolü bizim için altın değerinde dostlarım. Bunu almamız lazım. Buraya yine onayını veriyoruz. Claim 35 points dedik. Diğer görev için dostlarım en son görevde burada bir saniye en son görevi yapmamızı istiyor. Lakin burası diyor ki şöyle çevirelim. Seçimi Türk seçeneğine Neural Navigator madalya kampanyası katılımcıların %10'una rastgele kazan olarak seçeceğiz diyor. The Winners diyor. Burada hani winner olduğumuzda claimleyip buradan task'ı complete edebileceğiz. Detaylarına Discord'dan bakabilirsiniz. Burada bize bilgileri veriyorlar kendileri. İşte şurayı çeviri alalım hemen.
28 Aralık'ta dostlarım bir snapshot alınmış. Ayın 14'üne kadar devam ettiğini söylüyor. Şöyle hemen yapalım. Diyor ki navigatör materyalisi anlık görüntülerini aldık diyor. Bu fırsatı kaçırdıysanız endişelenmeyin. Airdrop sitesi yeni yıl hediyesidir diyor. GALXE bağlantısı 14 Ocak 2024 tarihine kadar aktif olacaktır. Adres edin, adresten katılın diyor. Snapshot alındıktan sonra dostlarım buradan hani coin'imizi, madalyamızı talep edeceğiz. Şu an winner olmadığımız için böyle bir talepte bulunamıyoruz. Genel olarak dostlarım görevleri yapmış bulunuyoruz. Şöyle Discord'larına bir GM yazalım. Ben yine bir şey yapayım. Gördüğünüz gibi Kripto Uzmanı hesabım Early Bird'leri aldı ve Wooster rolünü almış olarak buradaki işlemleri tamamlamış bulunuyoruz. Hallettik. Genel olarak yapacaklarımız bunlar dostlarım. Tabii ki ağı kullanmaya devam edin. 24 saatte bir claimleyip buradan token'ınızı alıp likidite ekleyin, swap yapın. Bunlar bizim için önemli. Zaten kendilerini dostlarım burada duyurular kısmında bulunduruyorlar. İşte nasıl alacağımızı bize gösteriyorlar. Bunlar nasıl halledeceğimizi gösteriyorlar. Ne kadar swap yapmamızı söylüyorlar. Bunları kendileri bilgilendirmiş. Duyurular kısmından bakabilirsiniz diyor. Neler gerektiğini tamamen anlattılar kendileri. Katılabilirsiniz. Bizim için gerçekten bunlar önemli. Belli bir zamandan sonra diyecekler ki artık katılım bitti kardeşim Early Bird. Mesela ödülümüz bir ödül dağıtılırsa diyecekler ki bu rolü olanların 2x hediyesi olacak. 1.7 hediyesi olacak. Millet 100 dolar alırken sen 170 dolarlık bir kazanç sağlama imkanı elde edebileceksin. Bunlar dediğim gibi gerçekten önemli. Bakın burada zaten swap'lardan bahsediyorlar. Nasıl alıncından bahsediliyor. Şimdilik yapabileceklerimiz bu kadar. Kesinlikle Discord'larına gelin. Zaten görev yapacağınız için burada olacaksınız. Lakin buradan alabileceğimiz en öncelikli şey buradan almak, yani buradan bilgiler almak olacak. Discord'larından yayınlayacaklar. Gelin, bilgilenin, katılın. Güzel de bir şans elde edelim. Diyebileceklerim bu kadardı. Yani airdrop için yapıp şu anki airdrop diyorum. Genel olarak testnet'in katılımı için yapabileceklerimiz bu kadardı. Sağlıcakla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup destek olmayı unutmayın. Aklında bir soru olursa Telegram üzerinden yazabilirsin. YouTube yorumlarına da yazabilirsin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.